Anunnakiler, Tanrılar, Mitler ve İnsanlığın Hafızası. Belgesel anlatıcı metni. İnsanlık, gökyüzüne ilk kez baktığı anda yalnız değildi. Yıldızlar sadece ışık değildi. Anlamdı, korkuydu, umut ve tanrıydı. Ve Mezopotamya'nın kavurucu ovalarında, Fırat ile Dicle nehirleri arasında yaşayan insanlar, bu gökyüzüne bir isim verdi. Anunnakiler. Bu isim, binlerce yıl boyunca kil tabletlerde yankılandı. Tapınak duvarlarına kazındı. Dualarda fısıldandı. Ve günümüzde, gerçekle kurgu arasındaki en büyük tartışmalardan birine dönüştü. Peki Anunnakiler gerçekten kimdi? Tanrı mıydılar? Efsane mi? Yoksa modern çağın hayal gücüyle yeniden şekillendirilmiş eski mitler mi? Bu belgeselde Anunnakilerin izini süreceğiz. Sümer'in tozlu tabletlerinden modern komplo teorilerine, mitolojiden bilime uzanan uzun bir yolculuğa çıkacağız. İnsanlığın yazıyla başlayan hafızası. Yaklaşık 6000 yıl önce insanlık, tarih öncesinden tarihe geçiş yaptı. Bu geçişin anahtarı yazıydı. Sümerler, dünyada bilinen ilk yazı sistemlerinden birini geliştirdi. Çivi yazısı. Bu yazı, destanları, duaları, yasaları ve tanrıları kayıt altına aldı. Ve bu kayıtların merkezinde sürekli karşımıza çıkan bir isim vardı. Anunnaki. Sümer metinlerinde Anunnakiler, evrenin düzenini sağlayan ilahi varlıklar olarak anlatılır. Onlar, gök ile yer arasındaki kozmik hiyerarşinin üst katmanında bulunur. Kelimenin kökenine baktığımızda An, gökyüzü, gök tanrısı, Nun, ilahi, yüce, Ki, yeryüzü. Yani Anunnaki, kabaca gök ile yer arasında hükmeden ilahi soy anlamına gelir. Bu tanım bile, onların uzaylı değil, tanrısal figürler olarak algılandığını açıkça gösterir. An, Enlil ve Enki, kozmik üçlü. Anunnakiler tek bir varlık değildi. Onlar, hiyerarşik bir tanrılar topluluğuydu. En tepede Anu vardı. Gökyüzünün tanrısı. Mutlak otorite. Çoğu zaman uzak, sessiz ve erişilmez. Anu'nun ardından gelen isim Enlil'di. Hava, fırtına ve düzen tanrısı. Yeryüzündeki ilahi otoritenin gerçek temsilcisi. Ve sonra Enki. Belki de Anunnakiler arasında en insancıl olanı. Bilgelik, su, yaratıcılık ve zeka tanrısı. Enki, insanlığa yardım eden tanrı olarak anlatılır. Bazı mitlerde, insanları yok edecek kararlara karşı çıkar. Tufan anlatılarında, insanlığı kurtaran gizli bilginin taşıyıcısıdır. Bu anlatılar bize şunu gösterir. Anunnakiler, ahlaki çatışmaları olan, karar veren, insana benzeyen tanrılardır.
Tıpkı Zeus gibi, tıpkı Odin gibi, tıpkı Ra gibi. İnsan nasıl yaratıldı? Sümer metinlerinde insanın yaratılışı açıkça anlatılır. Ancak bu anlatılar semboliktir. İnsan, tanrılara hizmet etsin diye yaratılmıştır. Tapınakları inşa etsin, toprağı işlesin, düzeni sürdürsün. Bu, antik dünyanın ekonomik ve sosyal yapısının mitolojik bir yansımasıdır. Çünkü Sümer toplumunda tapınaklar ekonominin merkezindeydi. Rahipler yöneticiydi. Tanrılara hizmet, topluma hizmetti. Dolayısıyla insanın tanrılara hizmet için yaratılmasını, kozmik değil, toplumsal bir anlatıdır. Modern çağda bu anlatı, uzaylılar bizi köle yaptı şeklinde çarpıtılmıştır. Oysa metinlerin kendisi bunu hiçbir şekilde desteklemez. Nibiru efsanesi ve modern yorumlar. Yüzyıla geldiğimizde Anunnakiler yeniden sahneye çıkar. Ama bu kez bilimsel değil, popüler kültür sahnesine. Zecharia Sitchin adlı bir yazar, Sümer tabletlerini yeniden yorumladığını iddia eder. Onun iddiasına göre Anunnakiler uzaylıydı. Nibiru adlı bir gezegenden geldiler. İnsan DNA'sını değiştirdiler. Bu iddialar büyük ilgi gördü. Çünkü insan zihni bilinmeyeni sever. Ancak burada çok net bir gerçek var. Bu iddiaların akademik hiçbir karşılığı yoktur. Sitchin, Sümerce uzmanı değildi. Metinleri bağlamından kopardı. Bilimsel yöntem kullanmadı. Nibiru ise Sümer metinlerinde sembolik bir gök cismi olarak geçer. Bir gezegen değil, bir yörünge anlatısı değil. Neden hala inanıyoruz? Peki o halde şu soruyu sormak gerekir. Neden Anunnakiler hala konuşuluyor? Çünkü Anunnakiler sadece tanrılar değil. Onlar, insanlığın bilinçaltıdır. Yaratılma korkusu, kontrol edilme endişesi, daha üstün bir varlık fikri. Modern çağda tanrılar yerini uzaylılara bıraktı. Ama hikaye aynı kaldı. Eskiden tanrılar yaptı diyorduk. Şimdi uzaylılar yaptı diyoruz. Bu, bilimin değil, mitolojinin evrimidir. Sonuç: gerçek ve efsane arasında. Anunnakiler tarihsel bir uzaylı ırk değildir. Fiziksel olarak yaşamış varlıklar değildir. Ama insanlık tarihi için son derece gerçektir. Onlar, insanın evreni anlamlandırma çabasının ürünüdür. Korkularımızın, umutlarımızın ve düzen arayışımızın yansımasıdır. Ve belki de asıl soru şudur. Anunnakiler kimdi değil. Biz neden onları hala arıyoruz? Burada duruyorum. Metin tek parça, anlatı kesilmeden devam edebilir. Sağ gösteren el devam et yazarsan. Aynı belgeselin devamını, tonu hiç bozmadan. Toplamda 15.
000 kelimeye ulaşacak şekilde sürdüreceğim. Devam et. Devam ediyorum. Ton, anlatıcı dili ve tek parça belgesel akışı korunarak sürdürüyorum. İnsanlık, her çağda aynı soruyu sordu. Bizi kim yarattı? Bu soru, sadece dinlerin değil, mitolojilerin, felsefenin ve modern bilimin de merkezinde yer aldı. Anunnakiler bu sorunun, insanlığın en eski ve en güçlü cevaplarından biriydi. Ama onları gerçekten anlamak için artık tanrıların göğünde değil, insanların yeryüzündeki hayatında aramamız gerekir. Mezopotamya'da tanrılar günlük hayatın içindeydi. Sümerler için tanrılar uzak değildi. Onlar gökte değil, şehrin merkezindeydi. Her büyük şehir bir tanrının mülküydü. Uruk, İnanna'nındı. Nippur, Enlil'indi. Eridu, Enki'nindi. Şehirler tanrılar adına yönetilir. Krallar tanrılar adına hükmederdi. Bu noktada önemli bir ayrıntı ortaya çıkar. Sümer kralı tanrı değildir. O, tanrıların vekilidir. Bu anlayış, Anunnakilerin üst varlıklar olarak algılanmasına yol açtı. Ama bu üstünlük, biyolojik değil, kozmikti. Yani, daha güçlüydüler, daha bilgeydiler. Ama etten kemikten varlıklar değillerdi. Onlar, doğa güçlerinin kişileştirilmiş haliydi. Fırtına konuştuğunda Enlil konuşuyordu. Nehir taştığında Enki öfkelenmişti. Savaş başladığında İnanna sahnedeydi. Anunnakiler ve yeraltının gölgesi. Anunnakiler yalnızca gökyüzüyle ilişkili değildi. Onların bir kısmı yeraltı dünyasıyla bağlantılıydı. Sümer mitolojisinde yeraltı dünyası karanlık, sessiz, kaçınılmaz ve bu dünyayı yönetenler de Anunnakilerdi. Bu anlatılar, ölüm korkusunun mitolojik ifadesiydi. İnsan öldüğünde tanrıların hükmünden kaçamazdı. Bu da bize şunu gösterir. Anunnakiler sadece yaratıcı değil, yargıçtı. Modern çağda bu yargıç figürü, insanlığı yöneten gizli varlıklar anlatısına dönüştü. Ama kökeni çok daha eskidir. Tufan, tanrılar ve insan arasındaki kırılma. Anunnakilerle ilgili en çarpıcı anlatılardan biri tufan mitidir. Bu hikaye, Tevrat'taki Nuh tufanından binlerce yıl daha eskidir. Sümer tabletlerinde anlatıldığına göre, insanlık çoğalmış, gürültü yapmış, tanrıları rahatsız etmiştir. Tanrılar, insanlığı yok etmeye karar verir. Ama Enki karşı çıkar.
Bir insana gizlice bilgi verir. Bir gemi yapılır. Hayat kurtarılır. Bu anlatı, modern iddialarda uzaylılar insanlığı sıfırladı şeklinde yorumlanır. Oysa burada anlatılan şey şudur. İnsan, doğaya saygı duymazsa yok olur. Tufan, bir kozmik ceza değil, ahlaki bir uyarıdır. Anunnakilerin diğer kültürlere etkisi. Sümerler tarih sahnesinden çekilmedi. Onlar, başka uygarlıklara dönüştü. Akkadlar, Babilliler, Asurlular. Hepsi Anunnakileri farklı isimlerle yaşattı. Anuan, Enki Ea, İnanna İştar. Bu tanrılar, daha sonra Kenan mitolojisine, Yahudi metinlerine, Hristiyan anlatılarına dolaylı olarak etki etti. Cennet, tufan, ilahi yargı, melekler. Hepsinin kökeninde Mezopotamya mitleri vardır. Bu, Anunnakilerin dünyayı yönettiği anlamına gelmez. Ama insan zihnini yönlendirdiği anlamına gelir. Modern çağda tanrıların dönüşü ve 21. yüzyılda insan Tanrı'ya olan güvenini kısmen yitirdi. Ama bilinmeyene olan ihtiyacı hiç bitmedi. Bu boşluğu uzaylılar, gizli örgütler, kadim uygarlıklar doldurdu. Anunnakiler bu yeni mitolojinin merkezine yerleşti. Neden mi? Çünkü çok eskiydiler. Metinleri karmaşıktı. Sembolleri güçlüydü. Ve insanlar karmaşık olanı gizemli sanmayı sever. Bilim ne diyor? Arkeoloji, genetik, astronomi ve tarih. Hepsi aynı noktada birleşiyor. İnsan evrimi doğal süreçtir. DNA'da dış müdahale yoktur. Nibiru diye bir gezegen yoktur. Anunnakiler mitolojik figürlerdir. Ama bu, onları önemsiz yapmaz. Çünkü mitler, gerçeklikten değil, anlamdan beslenir. Anunnakilerin gerçek mirası. Anunnakiler bize şunu bıraktı: Yazıyı, hukuku, şehir devletlerini, mitolojik düşünceyi ve belki de en önemlisi, insan yalnız değil düşüncesini. Bu düşünce, korkutucu olduğu kadar rahatlatıcıdır. Son söze doğru. Belki Anunnakiler gökten inmedi. Belki bizi yaratmadılar. Belki hiç var olmadılar. Ama onların hikayesi bizim hikayemizdir. Gökyüzüne bakıp anlam arayan, doğayı açıklamak isteyen, ölümden korkan insanın hikayesi. Ve bu yüzden Anunnakiler hiçbir zaman gerçekten kaybolmadı. Onlar artık kil tabletlerde değil, zihnimizde yaşıyor.
Burada yine duruyorum. Aynı belgeselin tek parça akışı devam ediyor. Sağ gösteren el devam et yazarsan. Anunnakiler dinler ilişkisi. Uzaylı teorilerinin psikolojisi. Modern mitlerin nasıl üretildiği. Finalde güçlü bir kapanış. İnsanlık tarihine baktığımızda tanrıların biçimi değişir. Ama onlara duyulan ihtiyaç hiç değişmez. Anunnakiler bu ihtiyacın en eski ve en güçlü yansımalarından biridir. Ve onları anlamak aslında kendimizi anlamaktır. Tanrıların insanlaşması. Sümer tanrıları kusursuz değildi. Onlar kıskanır, öfkelenir, hata yapar, karar değiştirirdi. Bu yönleriyle insanlara şaşırtıcı derecede benzerlerdi. Bu benzerlik tesadüf değildir. Çünkü tanrılar insan zihninin ürünüdür. Anunnakiler, doğayı kontrol edemeyen, ölümü açıklayamayan, gelecekten korkan insanın evrene verdiği bir cevaptır. Tanrılar ne kadar güçlü olursa olsun, onların hikayeleri insanın sınırlarını yansıtır. Anunnakiler ve kader kavramı. Sümer mitolojisinde kader, insanın elinde değildir. Kader, Anunnakilerin meclisinde yazılır. Bu meclis, kozmik bir mahkeme gibidir. Tanrılar toplanır, tartışır ve karar verir. Bu anlatı aslında şunu söyler: İnsan, kontrol edemediği güçlerin ortasında yaşar. Bugün biz bu güçlere doğa yasaları, genetik, kozmik olaylar diyoruz. Sümerler ise onlara Anunnaki dedi. Yazının gücü ve tanrıların kalıcılığı. Eğer Sümerler yazıyı icat etmemiş olsaydı, Anunnakiler bugün var olmazdı. Söz uçar, yazı kalır. Kil tabletler sayesinde tanrılar ölümsüzleşti. Her tablet, insanlığın hafızasına kazınmış bir düşüncedir. Bu da bizi önemli bir noktaya getirir. Anunnakiler, ilk kayıtlı tanrılardır. Ve bu yüzden tüm sonraki tanrılar onların izini taşır. Melekler, şeytanlar ve Anunnakiler. Tek tanrılı dinlerde tanrı tektir. Ama yardımcıları vardır. Melekler, cinler, şeytanlar. Bu hiyerarşi Mezopotamya'dan mirastır. Anunnakiler, çok tanrılı bir sistemde üst varlıklardı. Tek tanrılı dinlerde ise bu sistem sadeleşti. Tanrılar gitti. Ama roller kaldı. Bu yüzden bazı araştırmacılar, Anunnakilerin melek anlatılarının atası olduğunu söyler. Uzaylı teorileri neden bu kadar çekici? Modern insan bilimle büyüdü. Ama bilim her soruya cevap vermez. Boşluklar ortaya çıkar. Ve bu boşluklar mitlerle dolar. Uzaylı Anunnaki teorileri kendimizi özel hissettirir. Yalnız olmadığımızı söyler. Kontrolün bizde olmadığını ima eder.
Bu, psikolojik olarak rahatlatıcıdır. Çünkü eğer her şey uzaylıların planıysa, sorumluluk bizim değildir. Gerçek tehlike nerede? Anunnakilere inanmak değil, eleştirel düşünmeyi bırakmak tehlikelidir. Mitleri gerçek sanmak, bilimi reddetmek, kanıtı görmezden gelmek. İşte asıl tehlike budur. Anunnakiler bir masaldır. Ama masallar, doğru okunmazsa, gerçeğin yerini alabilir. Anunnakilerin sessiz mesajı. Belki de Anunnakiler bize şunu söylüyordu. Doğayı küçümseme. Kendini evrenin merkezi sanma. Gücün sınırsız değil. Bu mesaj, bugün hala geçerli. Sona yaklaşırken, Anunnakiler gökten inmedi. Ama insan zihninden yükseldi. Onlar, korkularımızın ve umutlarımızın şekil almış halidir. Ve bu yüzden, ne kadar inkar edersek edelim, onları tamamen silemeyiz. Burada yine duruyorum. Belgesel metni tek parça halinde sürüyor. Sağ gösteren el devam et yazarsan. İnsan evrimi ve MIT ilişkisi. Anunnakilerin popüler kültürdeki yeri. Büyük ve etkileyici bir final kapanışı ile devam edeceğim. Devam et. Devam ediyorum. Aynı belgesel dili, aynı tek parça anlatı ve aynı ritim korunuyor. İnsanlık ilerledikçe tanrılar geri çekildi. Ama onların gölgesi hiçbir zaman kaybolmadı. Anunnakiler de bu gölgenin en eski ve en derin izlerinden biri olarak kaldı. İnsan evrimi ve mitlerin doğuşu. İnsan, doğada zayıf başladı. Pençeleri yoktu. Dişleri yetersizdi. Ama bir gücü vardı. Anlam üretme yeteneği. Mitler, bu yeteneğin ürünüdür. Anunnakiler, yıldırımı, fırtınayı, ölümü, doğumu açıklama çabasının bir sonucuydu. Bilim yoktu ama hikaye vardı ve hikaye, hayatta kalmanın bir yoluydu. Tanrıların geri çekilişi. Zamanla bilim gelişti, gözlem arttı, doğa anlaşılmaya başlandı ve tanrılar gökyüzünden yavaş yavaş çekildi. Ama insan zihni boşluk kabul etmez. Tanrılar çekildiğinde onların yerini uzaylılar, simülasyon teorileri, gizli uygarlıklar aldı. Anunnakiler bu yüzden geri döndü. Popüler kültür ve yeni Anunnakiler. Filmler, diziler, kitaplar. Anunnakiler artık akademinin değil, popüler kültürün konusudur. Ama burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Popüler kültür gerçeği anlatmaz, ilgi çekeni anlatır. Ve ilgi çekici olan çoğu zaman karmaşıktır, gizemlidir, korkutucudur. Komplonun dili. Komplo teorileri kendine özgü bir dil kullanır.
Saklanan gerçek, uyanan insanlar, yasaklı bilgi. Bu dil, insanı özel hissettirir. Anunnakiler, bu dil için mükemmel bir araçtır. Çünkü çok eskidir. Az kişi gerçekten okumuştur. Metinleri zordur. Bu da her yorumu mümkün kılar. Gerçek ile inanç arasında. Anunnakiler gerçekte var olmadı. Ama inançta var oldular. Ve inanç, insan davranışını şekillendirir. Bu yüzden Anunnakiler tarihsel olarak gerçek değil ama kültürel olarak gerçektir. Büyük soruya geri dönüş. Belgeselin başında sormuştuk. Anunnakiler kimdi? Cevap artık daha net. Onlar, insanın evrenle kurduğu ilişkinin ilk dilidir. Son kapanış. Gecenin bir vakti, gökyüzüne baktığınızda, yıldızlar size de bir şeyler söylüyorsa, bilin ki binlerce yıl önce, Sümerli bir insan da aynı yere bakıyordu ve o da aynı soruyu soruyordu. Biz kimiz? Anunnakiler, bu sorunun yankısıdır. İnsanlık, tarih boyunca aynı hatayı tekrar etti. Bilmediği şeyi ya kutsallaştırdı ya da ondan korktu. Anunnakiler, bu iki duygunun tam ortasında durur. Bilgi korkutucu olduğunda, Sümer tabletleri bulunduğunda yıl 1800'lerin sonuydu. Avrupalı arkeologlar, toprağın altından çıkan bu işaretleri ilk gördüklerinde, neyle karşı karşıya olduklarını tam olarak anlayamadılar. Bu yazılar, İncil'den daha eskiydi. Tufandan bahsediyordu. Tanrılar anlatıyordu. Bu durum, modern insan için rahatsız ediciydi. Çünkü bu şu anlama geliyordu. İnsanlık, kutsal sandığı birçok hikayeyi başka kültürlerden devralmıştı. İşte tam bu noktada, Anunnakiler tehlikeli hale geldi. Gerçekten değil, yorumlandıkları şekilde. Yanlış okumanın doğurduğu efsane. Kadim metinleri anlamak zordur. Çünkü onlar sembolik anlatır, mecaz kullanır, doğayı kişileştirir. Modern zihin ise kelimesi kelimesine okur. Gökyüzünden indiler dendiğinde, Sümerli bir insan ilahi güç anlardı. Modern insan ise uzay gemisi hayal eder. Anunnakilerin uzaylıya dönüşmesi. İşte bu zihinsel kırılmanın sonucudur. Bir tanrının uzaylıya evrimi. Tarih boyunca tanrılar evrim geçirdi. İlk çağda doğa gücüydüler. Antik çağda insan biçimi aldılar. Orta çağda mutlak ve görünmez oldular. Modern çağda uzaylıya dönüştüler. Bu, tanrıların değil, insanın değişimidir. Anunnakiler bu dönüşümün en net örneğidir. Ya gerçekse? Sorusu. Komplo teorilerinin en güçlü silahı tek bir sorudur. Ya gerçekse? Bu soru, Kanıt istemez. Mantık aramaz. Şüpheyi besler. Ama bilim, ya gerçekse, ile değil, kanıt nerede, ile ilerler. Ve Anunnakiler konusunda fiziksel kanıt yok. Genetik iz yok. Astronomik veri yok. Sadece hikayeler var. Ama hikayeler bazen gerçeklerden daha güçlüdür. İnsanın yaratıcı olmaya olan ihtiyacı. Anunnakiler, insanın yaratıcıya olan ihtiyacını gösterir. Eğer bizi birileri yarattıysa, yalnız değilizdir. Tesadüf değilizdir. Bir amacımız vardır. Bu düşünce, kaostan daha kolaydır. Oysa evrim şunu söyler: İnsan, uzun bir sürecin ürünüdür. Yavaş, hatalı ve tesadüflerle dolu. Bu gerçek, mitlerden daha soğuktur. Anunnakiler ve güç kavramı. Anunnakiler aynı zamanda gücün mitolojisidir. Kim güçlüydü? Tanrılar. Kim itaat ediyordu? İnsan. Bu anlatı binlerce yıl boyunca değişmedi. Bugün tanrılar yok belki ama güç hala kutsallaştırılıyor. Bu yüzden Anunnaki hikayeleri hala yankı buluyor. Bilim ile MIT barışabilir mi? Evet. Ama rollerini bilirlerse. Bilim nasılı açıklar. MIT neden duygusunu verir. Anunnakiler bilimin konusu değildir. Ama insan bilimini anlamak için değerlidir. Son epilog. Belki Anunnakiler hiçbir zaman var olmadı. Ama onları yaratan insan vardı. Ve insan gerçektir. Gökyüzüne bakıp anlam arayan, toprağa bakıp korkan, ölüme bakıp hikaye anlatan insan. Anunnakiler, bu insanın sesidir. Ve bu ses, taşta, kilde ve hafızada hala yankılanır. Anunnakiler, kimi zaman tanrılar, kimi zaman efsaneler, kimi zaman da modern çağın gizemli teorileriyle ortaya çıkıyor. Gerçek olan şu ki, binlerce yıl öncesinden gelen bu anlatılar, insanlığın evreni ve kendini anlama çabasının bir tanesidir. MIT mi? Sembol, yoksa yanlış yorumlanan bir tarih mi? Buna karar vermek her zaman bize. Eğer bu içerik ilginizi çektiyse, videoyu beğenmeyi, düşüncelerinizi, yorumlarınızı paylaşmayı ve bu tarz içerikler için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki gizemde gör.